Bu bölgede yürüttüğümüz kazı çalışmalarında ortaya eserler çıktıkça ne kadar doğru bir iş yaptığımızı çok daha iyi anlıyorum. Yine bugünlerde yaptığımız kazılarda e, ortaya çıkan heykeller son derece değerli, son derece kıymetli heykeller. E, Düzce'de Apollo heykelini bulduk, e, kazılarda bulduk, yeni bulduk. E, İnşallah bunu e, İstanbul'daki Arkeoloji Müzesi ile e, görüşeceğiz. E, bir depremde yıkıldığını tahmin ettiğimiz ve deprem sonrasında e, parçalandığını, bölündüğünü tahmin ettiğimiz Apollo heykelinin e, iyileştirilmesi, tamir edilmesi ve onarılması için e, İstanbul'la görüşeceğiz e, ve bu heykeli onaracağız. Gerçekten e, burası Düzce'nin kalbi, burası Batı Karadeniz'in kalbi ve burada yaptığımız kazılarda ortaya çıkan eserleri e, gördükçe e, Düzce'nin geçmişi, tarihiyle ilgili e, geleceğe e, ışık tutan e, eserlerin gün ışığına çıkarıldığını e, görüyoruz ve bu bana son derece büyük bir mutluluk veriyor. Bir kadın heykeli daha bulundu ancak o heykelin kime, hangi tarihsel figüre ait olduğu konusunda e, tespitlerimiz e, devam, çalışması devam ediyor. E, tespit çalışmaları tamamlandığında onun da kime ait olduğunu e, paylaşacağız. Ama bir diğeri var ki Apollo heykeli. Yani Düzce'de Apollo heykeli e, kazılar sırasında bulundu diyebiliriz. E, burası aslında hep söylediğimiz gibi yaklaşık on bin kişilik bir tiyatro, on bin kişilik bir tiyatronun olduğu bir bölgede yaklaşık yüz bin e, nüfuslu bir şehrin olduğunu e, söylüyoruz. Arkeologlar bunu söylüyorlar. E, burada bir büyük medeniyetin, bir büyük şehrin, e, burada çok sayıda e, insanın e, geçmişte bir medeniyet e, kurduğunu görüyoruz.
Biliyorsunuz genelde Düzce e, Cumhuriyet döneminde gelişen, oluşan bir şehir olarak bilinir. Ama bunun bu kazılarda tam tersi ortaya çıkıyor. Düzce tarihi bir şehir. Düzce e, Roma öncesi e, Bitinya Krallığı'na kadar dayanan, milattan öncesi yıllara dayanan bir medeniyete, bir uygarlığa sahip e, bir şehir. E, ve biz e, Konuralp bölgesini merkez e, olarak almak üzere burada bir e, aslında antik kenti ortaya çıkartıyoruz. Yani Konuralp antik kenti derken sadece buradaki tiyatro değil, e, burada bir büyük medeniyetin geçmişte yaşadığını ve bu medeniyetin e, eserlerini ortaya çıkartıyoruz. O yüzden bizim kazı çalışmalarımız sadece e, tiyatroyla sınırlı kalmayacak. Konuralp'in antik kent diye tanımlanan bölgesinin bölgesinde ne kadar tarihi eser varsa bunları açığa çıkartmaya, bunları e, günümüzle tanıştırmaya gayret sarf edeceğiz ve bu kazılarımız e, devam edecek. E, Düzce'de Apollo heykelinin bulunmuş olması Düzce e, tarihi açısından önemli bir dönüm noktasıdır e, bugün itibariyle.
Çok teşekkürler.